Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, yıllık ücretli izin alacağı yönünden, hangi faizin talep edilmesi gerektiği hususuna değinmeye çalışacağız. Uygulamada sıklıkla, yıllık izin ücreti yönünden, fesih tarihinden itibaren, mevduata uygulanan en yüksek faiz talep edilmektedir. Peki bu talep doğru mudur? dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun elli dokuzuncu maddesinde, iş sözleşmesinin feshi durumunda, kullanılmayan yıllık izin sürelerine ait ücretlerin, son ücret üzerinden ödenmesi gerektiği hususu hüküm altına alınmıştır. Ancak ilgili kanunda, yıllık izin ücreti için, kesin bir ödeme günü belirlenmemiştir. Yıllık izin ücreti, iş sözleşmesinin feshedildiği tarihte muaccel olmaktadır. Bununla birlikte, faiz başlangıcı bakımından, işverenin ayrıca temerrüde düşürülmesi gerekmektedir. İş sözleşmesinin feshinde ödenmesi gereken izin ücreti, geniş anlamda ücret içerisinde değerlendirilmemiş ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun otuz dördüncü maddesinde sözü edilen bankalarca mevduata uygulanan en yüksek faize karar verilemeyeceği kabul edilmiştir. Buradan hareketle, yıllık izin ücreti yönünden uygulanması gereken faiz, yasal faiz olmalıdır. İşverenin, dava tarihinden önce temerrüde düşürülmesi durumunda ise, taleple bağlı olarak, temerrüt tarihinden itibaren faiz yürütülmesi gerekmektedir. Kısmi dava açılması durumunda, dava açılan tutar ve ıslah edilen tutar yönünden, dava ve ıslah tarihlerinden itibaren faiz işletilmelidir. Belirsiz alacak davasının şartlarını taşıması ve belirsiz alacak davası açılması durumunda, dava tarihinden önce işveren temerrüde düşürülmemişse, alacağın tamamı açısından, davanın açıldığı tarihten itibaren faize karar verilmelidir. Netice olarak, yıllık izin ücreti yönünden talep edilmesi gereken faiz, yasal faiz olmalıdır. Davanın niteliği ise, faiz talep edilecek dönemler yönünden önem arz etmektedir. Yargıtay, faizin hatalı talep edilmesi durumunda, bu durumu bozma sebebi olarak görmemektedir. Böylesi bir durumda, düzelterek onama kararı vermektedir.